Güzel birlikte arkadaşlar. Yine bu hesap, yine bu hesap. Her zaman dediğim gibi. Arkadaşlar kutu açılımı yapıyorum. Saat dörtte yeni video geliyor. Her gün. Demeyelim de her gün. Video atacaksam saat dörtte gelir.
Çünkü zaten biz e, e, Allah'ın izniyle köye gideceğiz. Orada video çekeceğiz. Gelince bir sürü video gelecek. Arada alın.
Evet. Çıkmaz ki ama ya. Vallahi da çıktı, billahi da çıktı.
Ne?
Oo Leon.
Penny.
Allah kahretsin.
Neyden çıktı?
Büyük kutu. Fotosunu alalım. Hiç fotom yok beniyle. Alınmıyor.
Dur Miray, ben sana
Ana video baka girdi. Lan şimdi mi alıyorsun? Allah baka girdi oyun. Videoda fotoğraf çek çekiyordum ya. Oyundan attı. Yes be. Çıktı. Ama senin hesabın daha çok kupa. Arkadaşlar sonunda bir karakter. Arkadaşlar yine görev yapıp geliyorum. Ne görev? Şu an maç kazanı yapacağım. Hem mega kutumuz olacak. bir, iki, üç. Götür Miray'ı.
Ha nereye ya?
Açıyoruz. Ama kapıyı kır. Geliyor.
Ya bilmiyorum.
Hadi kır kapıyı.
Tamam ne olacak? Aç sıkıldılar ya.
Hadi. Açıyorum kutuyu. Ya deli misin nesin? Dur. Allah kapat kapıyı bak döverim. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sonuna gelelim. Bir tek peynir çıktı. Bay bay. Durun. Bir dakika. Bay bay.